Tr724 YouTube kanalında Necip Bahadır'ın Kod Adı Beyaz Toros başlıklı yazısını dinliyorsunuz. 15 Temmuz tantanası bir gün sürdü. İktidar medyası resmi söylem ve politikayı tekrarladı durdu. Yeni, farklı, flash haber yoktu. Her şey arşivden çıkarılan hikaye ve iddialardan ibaretti. Yaralar deşildi, acılar kaşındı. Minarelerden yükselen selanın eşliğinde hamaset ve bayrak göndere çekildi. Sonuna kadar sömürmek ve kutsalları politikalarına sermaye yapmak AKP'nin karakteri. İktidar dışında kalan geniş kesimse dostlar alışverişte görsün kabilinden günü geçiştirdi. 15 Temmuz sadece anıldı, kutlandı. Anlamaya ve esrarını çözmeye kimse yanaşmadı. İstisnalar yok değil tabii. AKP'li Şamil Tayyar yine 12'den vurdu. 15 Temmuz gecesi hain işgal girişimini püskürten bu aziz millet devleti sokaktan topladı dedi. Yanılmıyorsam Meral Akşener de söylemişti bunu. Peki devleti dağıtan kim? Ülkeyi bu hale düşüren hangi iktidar? AKP'den başkası değil. Erdoğan'ın devlet diye bir şey bırakmadığını, kurumların tüm işlevini yitirdiğini Tayyar bilmez mi? O toplanan devlet falan değil, AKP iktidarıydı. Erdoğan koltuğunu kurtarmakla kalmadı, daha da sağlamlaştırdı. Devlet mi? Sizlere ömür. Peki yerine ne kondu? Ya da konabildi? Yeni doğdu mu? Yazının ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. İlk cümlesine takıldım ama Tayyar'ın asıl vurucu olan diğer söyledikleri. Cumhurbaşkanımızın ardına saklanan sığınak sakinlerinin iktidarıysa hiç değişmedi. Aradan yıllar geçti. Akın Gürlek başsavcı eli değmişken o gecenin HTS kayıtlarını da çıkarsa ne olur? Belki de olmaz. Gereği yapılırsa o kadar çok makam boşalır ki bunu da yüreğimiz kaldırmaz. Vay vay vay, iddiaya bak. Haklı ama çok kişinin bildiği Ankara sırları bunlar. Mesela Efkan Ala o gece neredeydi? Erdoğan bilmiyor mu? Yalnızca o gecenin sırlarını değil, 15 Temmuz'un esrarını da AKP'li yüreklerin kaldırabilmesi mümkün değil. Hatta sokaktaki insanın hazmetmesi bile zor. Bu kadar da olur mu dedirtecek o kadar çok şey var ki. Ama neylersin, kulaklar tıkalı, gözler kapalı, kalpler mühürlü. O yüzden AKP Pandora'nın kutusuna çevirdiği 15 Temmuz'u konuşmaktan, tartışmaktan korkuyor. Fakat nafile, bu topraklarda resmi tarihin ömrü sanıldığı kadar uzun değildir. Atatürk dönemi bile karşıt ne çok kitaba konu oldu. Çürük temeller üzerine yükselen AKP veya Erdoğan'ın devri iktidarı ne ki? Büyük gürültüyle çökmesi bir tuğlanın çekilmesine bakar. 15 Temmuz AKP ve Erdoğan bünyesinde öyle tezatlar barındırıyor ki kader ve tarihin yüzlerine çarpmadığı gün yok. Alın işte bir fotoğraf.
16 Temmuz günü Ankara'da Erdoğan bir misafir ağırladı. Kim biliyor musunuz? Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Nahyan. Yani Birleşik Arap Emirlikleri 15 Temmuz'un finansörüydü. Arkasındaki devletti. En üst düzeyde söylenmedi mi? Süleyman Soylu açık açık 15 Temmuz'un arkasında Birleşik Arap Emirlikleri var demedi mi? Erdoğan'ın bakışı farklı mıydı? Ne oldu peki? İki cümleyle düzeltildi mi? Hayır. Nasıl olsa kitlesi cahil, sorgulamaz, kabullenir. Erdoğan ve AKP tarihe bakmadan kendini yalanlayan bir iktidar. 15 Temmuz resmi söylemi işte bu kadar gerçek. Yerseniz. 15 Temmuz'dan sonra Türkiye'yi yazmayı planlıyordum ama gündem bombardımanı içinde gerilere düşmüş bir konunun kaybolup gitmesine gönlüm razı olmadı. Nasıl olsa 15 Temmuz'a geri döneriz. İddiayı CHP lideri Özgür Özel gündeme getirdi. Ardından iddia gerçek çıktı. İstanbul'da bir savcı masasının üzerine herkesin görebileceği, daha doğrusu görmesini istediği beyaz Toros maketi koymuş. Savcının adı yok. Bu da herkesin bildiği bir sır. CHP'li Sezgin Tanrıkulu, Ekrem İmamoğlu soruşturmasının başında bulunan savcılardan biri dedi. Etkili bir yargı adamı. Hayır, bu kesinlikle araba merakı olarak açıklanamaz. Bir kod veya şifre de değil. Düpedüz kimliğin teşhiri bu. Afiş gibi bir şey. Bir mesaj aynı zamanda. Tehdit ve ölüme gönderme. Hiç lafı uzatmanın gereği yok. Bu topraklarda Beyaz Toros ölümün diğer adı. Devlet içi illegal çetelerin simgesi. İlginçtir, Kızılcahamam'da Erdoğan Kürt ve PKK sorununu konuşurken geçmiş dönemlerin kötü uygulamalarından söz etti ve Beyaz Toroslar, köy yakmalar bir dönemin kötü uygulamaları dedi. Kürt sorununun ağırlaşması ve terörün taban bulmasında Beyaz Torosların rolü inkar edilemez. Beyaz Toroslara sağ binenler bir daha geri dönmedi. Erdoğan'ın dediği gibi geçmişte kalmış bir dönemin uygulaması değil Beyaz Toroslar. Güneydoğu'dan İstanbul'a geldi. Adliye saraylarında dolaşıyor Beyaz Toroslar. Savcıların masalarına park etmiş durumda. Bir dikkatli göz görüverdi. Oysa zihniyet aynıydı. Geçmişte Beyaz Torosların dağda, kırsalda yaptığını yargı mensupları mahkeme salonlarında yapıyor. Canına okunan hukuk ve adalet. Ve devlet tabii. Erdoğan bir gün içinde iki tekzip fotoğrafıyla yüz yüze geldi. Tarihin aynası çok acımasız. Önce Birleşik Arap Emirlikleri, şimdi de Beyaz Toros. Acıyorum ben. Hak etmiş olabilir ama yine de Allah hiçbir kulunu Erdoğan'ın durumuna düşürmesin. CHP lideri Özel o savcıya yönelik sen kime ne gösteriyorsun masaya beyaz Toros koyarak, kimlere savcılık yaptırıyorsunuz arkadaşlar, kimlere diye sormasa, gündeme getirmese hiç kimsenin olaydan haberi olmayacak. Hayır, üzerinize fazla alınmayın. O beyaz Toros sadece CHP'lilere değil, herkese bir tehdit. Kanun ve yasaların beyaz Toros'a dönüşerek nasıl kullanıldığının da kanıtı. Bir itiraf, bir delil.
Zaten öyleydi. Beyaz Toros maketi herkesin anlayacağı şekilde bir gerçeği, yargının hali pürmelalini, devletin canına okuyan zihniyeti belgeledi o kadar. Devlet, anayasa ve kurumlar sizlere ömür demiştim ya, peki ne var sorusunun cevabı Beyaz Toros'tan daha iyi olamazdı. AKP Beyaz Torosların iktidarı aslında. Mehmet Ağar hiç bu kadar kıymete binmemişti. Çete, mafya ve organize suç örgütleri altın devrini AKP döneminde yaşadı. Sadece yerli ve milli çeteler değil, Balkanlardan Asya ve Avrupa'ya kadar uluslararası suç örgütlerinin de yaşam alanı oldu AKP Türkiye'si. Beyaz Toros'u masasının köşesine park eden savcıya hiç şaşırmadım. Bir dönemin fotoğrafı bundan iyi verilemezdi. Hayır, yeni doğmadı ama eski öldü. Ülke bir ara dönem yaşıyor. Sıkıntı ve sancının nedeni bu. Ne kadar uzarsa uzasın, tarih AKP veya Erdoğan'ın iktidar yıllarını eskinin kalıntısı bir ara dönem veya parantez olarak yazacak. Yarına bir şeyi kalmayacak, emin olun, diyor Necip Bahadır, TR724'teki köşesinde.